Çiftçilerimize, üreticilerimize verdiğimiz ata tohumlarımızın da hasadını yaptık birlikte. Buyurun hep birlikte izleyelim.
Çocukluğumuz bu memlekette harman dövmeyle geldi geçti. Çiftçilik yapmak zor. Ben gittikten sonra benim çoluğum çocuğum yapamaz.
Girdi fiyatların ve maliyetlerin yüksek olduğu için çiftçilik yapmak zor aldı, çok zor aldı. Bilhassa tohum almakta çok zorlanıyoruz.
Ata toprağı değerli dedik ve vermiş olduğumuz ata tohumu desteğiyle hem çiftçiye hem geleceğimize sahip çıkıyoruz.
Bugün Konyaaltı Yarbaş Çandır ve Kumluca Gölcük mevkiindeyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Muhittin Başkanımızın yerelden kalkınmalar ilkeleri doğrultusunda çiftçilerimize hem tohum desteği sağlayıp girdi maliyetlerini düşürmek, hem bu tohumları atalarımızdan bugüne kadar korunarak gelmiş olan tohumların gelecek nesillere aktarımını sağlamak adına 19 ilçede 40 ton 7 çeşit ata tohumu dağıttık. Protein değerleri yönünden oldukça kaliteli ve iyi olan bu ürünleri tüketiciye de sunmak adına da bu çalışmalarımıza, hibelerimize devam ediyoruz.
Belediyemizin vermiş olduğu bu tohum desteğinden dolayı tohum ücreti olmadığı için faydalı oldu bize. Kendisi de böyle çiftçilikten geldiği için başkanımızın bize vermiş olduğu destekten dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Çiftçiler olarak onun her zaman yanındayız.
Çiftçi başkan, sözünde duran başkan.